Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Dersimiz Hicr suresi 55. ayetten itibaren devam ediyoruz. Galu beşşernâke bil hakkı felâ tekün minel kânitin. Melekler biz seni hakla müjdeliyoruz. Sakın ümidini kesenlerden olma dediler. Evet, sen 120 yaşına girmişsin, ailen belki 100 yaşına girmiş ama fakat her şey Allah'ın elinde yani. Sakın diyor, sen ümidin kesenlerden olma. Gâle ve men yaknetu min rahmeti illa dâllun. Rabbin rahmetinden sapıklardan başka kim ümidini keser? Ancak sapıklar Allah'ın rahmetinden ümidini keser diyor. İşte burada da yani demek ki hangi hal üzerine olursak olalım Allah'tan ümit kesmeyeceğiz yani. Allah'tan ümit kesmeyeceğiz. Gâle femâ katbüküm eyyühel mürselün. İbrahim Aleyhisselam, ey elçiler, buraya ne gibi bir görevle gönderildiniz dedi meleklere. Hangi görevle buraya geldiniz? Yani evet, bana bir müjde veriyorsunuz ama fakat müjde verdiği zaman evvelce tek bir melek gelmiş. Şimdi burada üç tane melek var. Mikail, İsrafil, Azrail var burada şimdi. Yani bu üç tane melek gelmiş. Elbette bunların diyor başka bir görevi de vardır diyor. Ve onlar da şöyle diyor. Galu inna ursilna ila kavmin mücrimin. Biz mücrim yani günahkar bir kavme gönderildik dediler. İlla ale Lut inna lemuneccuhum ecmain. Lut ailesine gönderildik. Biz onların tamamını kurtaracağız. İllem ra'ete. Ancak karısı müstesna. Fekadderna inneha leminel gabirin. O geride azapta kalanlardan olmasını takdir ettik. Yani o azapta kalanlardan olacaktır diyorlar. Yani. Felemma ca'e ale Lutunil mürselin. Sonuçta elçiler Lut ailesine geldiler. Gale inneküm kavmün münkerun. Yani Lut aleyhisselam, siz tanınmayan bir topluluksunuz. Ben sizi tanımıyorum. Yani hangi millettensiniz, hangi kabiledensiniz diye onlara soruyor.
Galu bel ci'nâke bimâ kânû fîhî yemterûn. Yok. Kavmin şüphe edip durdukları azabı sana getirdik dediler. Yani biz elçiyiz. Kavmin şüphe edip durdukları azabı getirdik. Ve eteynâke bil hakkı ve innâ lesâdikun. Biz sana hakkı getirdik. Biz doğru konuşuyoruz dediler. Fe esri bi ehlike bi gıt'in minel leyli. Gecenin bir kısmında aileni al, yürüt. Vettebi edbarehum. Sen de arkalarından git. Ve la yeltefit minküm ehadun. Hiç kimse arkasına dönüp bakmasın. Çünkü göreceği manzaraya tahammül edemez. Tabi orayı Allah batırıyor, helak ediyor. Ya kimse ona şey yapamaz. Vemzu haysu tu'merun, emrolunduğunuz yere Şam'a gidin dediler o melekler yani Lut Aleyhisselam'a. Ve kadayna ileyhi zalikel emre. Biz bu işi ona yani Lut'a vahyettik, bildirdik. Enne dabire haulâi maktu'un musbihin. Sabahleyin onların kökleri kesilmiş olacak. Yani sen peygambere itaat etmezsin ama onu dinlemezsin ama daha ahirete bile kalmadan belalara, sıkıntılara hazır ol. Ya sen bugün Hz. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ı dinlemezsin. Kur'an'a hiçbir değer vermezsin. Anladın mı? Belki evinde Kur'an varsa oraya asarsın. 50 sene, 60 sene orada durur. Küflenir, paslanır, hiçbir alaka duymazsın. Anladın mı? Bu ne diyor, ne emrediyor, bunu şey yapmazsın. Fakat aynı Lut kavmine gelen bir bela gibi eğer dünyada belanı bile bulmazsan kabirden itibaren azaplar, sıkıntılar başlayacak. O zaman ne yapacaksın yani? Bunlar mutlaka olacak. Yani Allah bunları haber veriyor. <clears throat> Ve câe ehlül medineti yestebşirun. Şehir halkı yani Sedumlular Hazreti Lut'un evinde güzel oğlanlar bulunduğunu haber alınca ırzlarına geçeriz ümidiyle sevinerek geldiler. Yani onu da Lut Aleyhisselam'ın Yani eşi, karısı gidiyor, bizim diyor eve gençler geldi, o kadar güzel, o kadar yakışıklı, o kadar bilmem ne ki diyor. İşte Allah ne yapıyor? Kendi kocası peygamber olduğu halde kocasına inanmıyor. Anladın mı? O hainlerle beraber aynı fikirdaş olarak yaşıyor. Allah da ne yapıyor? En sonunda onu hem dünyada belasını veriyor hem de ahirette verecek yani. Gâle inne hâulâi dayfi felâ teftahun. Lut, bunlar benim misafirlerimdir. Beni kepaze etmeyin dedi. Yani o gelenlere, o kötülük maksadıyla gelen halka ne dedi? Bunlar benim misafirlerimdir. Sakın beni kepaze etmeyin. Vettekullâhi ve lâ tuhzûn. Allah'tan korkun. Beni utandırmayın dedi. Galu evelem nenheke anil alemin. O gelenler dediler ki, biz seni başkalarının işine karışmaktan men etmedik mi? Sana yasaklamadık mı? Sen niye bize karışıyorsun? Biz istediğimizi yaparız. Biz seni peygamber olarak zaten kabul etmiyoruz ki. Yani biz nasıl istersek öyle yaşarız diyorlar. Gâle hâulâi benâti in kuntum fâilin. Eğer o Lut Aleyhisselam diyor ki o gelenlere, eğer sözümü tutarsanız şunlar benim kızlarımdır. Yani o kavminin kızlarını ben diyor sizi onlarla nikahlayayım. Le amruke innehum lefî sekretihim yâmehûn. Ey Habibim diyor Cenab-ı Hak, senin ömrüne yemin olsun ki onlar sarhoşlukları içinde serseri bir halde bocalamaktaydılar. Ya. Fe'akazethum sayhatu müşrikin. Güneş doğarken onları Cebrail'in narası yakaladı. Tabii sonra artık şeyi açtılar yani. Çizmeyi açtılar. Tam güneş doğarken Cebrail narası onları yakaladı. Fecealna aliha safileha ve emtarna aleyhim hicareten min sicil. Biz oranın altını üstüne getirdik. Biz onlara pişmiş çamurdan taşlar yağdırdık. Ya taşlar yağdırıyor. Aşağıdan volkanlar kaynıyor. Kül yığınları, yukarıdan taşlar geliyor. Anladın mı? Onları o şekilde çok acı bir şekilde helak ediyorlar.
Şüphesiz inne fî zâlike le âyâtin lil mutevessimin. Şüphesiz dikkatle bakanlar için bunlarda ibretler vardır. Bak, Allah burada hikayeyi anlatmıyor. Olan bir şeyi anlatıyor. Siz de ibret alın diyor. Eğer sizde de böyle bir oğlancılık gibi ve nikahsız kadınlarla kızlarla kalıyorsanız, anladın mı? Onlara sevgili bilmem ne adı altında çeşitli şeyler yapıyorsanız ve Allah'ı peygamberi dinlemiyorsanız, yani işte bunları biz size ibret olarak anlatıyoruz. Yani bunlardan ibret alın. Ve inneha lesebile mukim. Oranın harabesi yol üstünde durmaktadır. Yani şeyle Medine-i Münevvere ile şeyin arasında, Şam'ın arasında bir yerde, yani tam yolun üzerinde o Lut kavminin helak olduğu yer şeydir. Yani işte o harabelerden de ne yapın? İbret alın. İnne fî zâlike le âyeten lil müminin. Şüphesiz bunlarda da müminler için ibretler vardır. Müminler ne yapacak? Kendilerini, evlatlarını, ailelerini, neslini, akrabalarını bu kötülüklerden korumak için uğraşacaklar yani. Buradaki şeyler onu anlatıyor. Ve inkâne eshabül eyketel zalimin. Eykellerde yani Medyenlerde zalimlerdendiler. Fentekamna minhum ve innehuma lebi imamün bin. Biz onlardan intikam aldık. Sedum ve Eyke bunların ikisi de yol üzerinde bulunmaktadır. Yani geçenler oradan ne yapsın? İbret alsınlar yani geçenler. Ya. İşte daha şeyken yani ahirete ölüme varmadan önce o şekilde helak edilmişler. Daha dünyadaki azap bu. Ahiretteki azaplar nasıl olacak yani? Ve lekad kezzebe eshabül hicril mürselin. Yemin olsun biz, yemin olsun Hicriller yani Semud kavmi de peygamberlerini yalanladı. Onlar da peygamberlere inanmadılar. Ve ateynahum bi ayatina fekanu anha murizin. Biz onlara mucizeler verdik. Yani Semud kavmine de mucizeler verdik. Fakat onlar inanmadılar.
O mucizelere inanmadıkları gibi ondan da yüz çevirdiler. Peygamberi dinlemediler. Yani bir tarafı çektiler gittiler. Ve kânû yenhitûne minel cibâle buyûten âminin. Onlar emin olarak dağlardan evler yontuyorlardı. Ovalarda da köşkler, saraylar yapıyorlardı. Ve kendi yaptıklarıyla, zenginlikleriyle övünüyorlardı. Feekazet hümüs sayhatu musbihin. Onları da sabahleyin bir sayha, yani bir felaket, bir helaket onları yakalayıverdi. Yani o zaman ne oldular? Helak oldular. Fema ana anhum ma kanu yeksibun. Onların kazanmış olduğu mallar, yaptıkları binalar, dağlardan kazdığı, dağlardan yonttukları evler onlara hiçbir fayda vermedi. Ve ma halakna semavati vel ardı ve ma beynehuma illa bil hak. Biz gökleri ve yerleri ve aralarındakileri ancak hakla yarattık. Ve inne saate le atiyetun. Şüphesiz kıyamet gelecektir. Fasfah sefhal cemil. Onlardan güzellikle yüz çevir. Yani mikrodan makroya kadar, en küçük şeyden en büyüğe kadar her şey gayet muntazam olarak, gayet hikmetli olarak, her şey yerli yerinde yapılmış, her şey yerli yerinde yapılmış, her şey gayet mükemmel bir nizam, intizam içerisinde devam etmektedir. Yani bu gökler olsun, yerler olsun ve yerlerin içindekiler olsun ancak hakla böyle gayet mükemmel, en ince hesaplarla yapılmış yani. Hiçbir şey boşu boşuna yapılmamış. En mükemmel bir usta, en sanatkar bir usta, en akıllı bir usta onları yapmış. Ama dikkat etmezsen her şey sanki rastgele olmuş gibi görüyorsun. İnne rabbeke huvel kallakul alim. Şüphesiz senin Rabbin her şeyi yaratandır. Her şeyi bilendir. Sadakallahül azim.